Beni dinleyinden herkese merhaba. Ben Aslı Kızmaz. Benim buralara hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır Beni Dinleyin çekmiyordum. Farkındayım ama işler değişti. Bugün itibariyle Beni Dinleyin'e geri dönüyoruz. Bugün size tatlı tatlı, hafif viskimi de yudumlarken hayatımda en ama en ama en çok sevdiğim diziden bahsedeceğim. Friends. İzlemeyen yoktur diye düşünüyorum. Çünkü kendisi bir külttür. Sitcomların kraliçesidir, şahıdır, matıdır. Artık satrançta neyse. Aa şey de mi yapsak bir ara? Satranççı kız kim? Queen's Gambit.
Evet.
Onu da yapalım bir ara.
Yapalım.
Tamam. Ya zaten herkesin izlediğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir tatlı bir anı olacak hepimize. Bir geçmişi yad edeceğiz. İzlemeyeniniz de varsa artık bu videodan sonra düşünüyorum ki izlemeye başlarsınız. Ama yani izlemediyseniz de come on. Hadi, hadi. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk karakterimiz, ha bu arada şunu açıklamam lazım. Ben Beni Dinleyinleri ilk defa izleyenler varsa karakterler üzerinden diziyi anlatmayı seviyorum. O yüzden karakterlerimizi anlatacağım. Şimdi ilk karakterimiz tabii ki de Rachel. Rachel babasının minik, tatlı, şımarık prensesi. Long Island'da tam evlenecekken bir anlıyor ki ah ben bu adamı sevmiyorum diyor. Ben bu adamdan hoşlanmıyorum diyor ve tak diye kaçıyor. Nereye kaçıyor? New York'a, Monica'nın yanına. Monica da bunun liseden arkadaşı, çok yakın arkadaşlar. Diyor ki ben en iyisi Monica'ya gideyim diyor. Monica'da kalırım diyor. Sonra Rachel bütün kredi kartlarını kesiyor. Garsonluk yapıyor. Hayatın sillesini görüyor. O böyle bu taçlar maçlar bitti artık hayatın gerçekleri. İnşallah Naz'ın tacını kırmamışımdır. Beni öldürür. Kırmış mıyım? Kırmış mıyım? Bittim şu an. Hava attım size şu an gereksiz. Kırmış mıyım? Evet. Neyse. Bu hayatın sillesini yiyor. İşte o geçim sıkıntısı nedir, kira ödemek nedir, bunların hepsini fark ediyor. Garsonluk falan filan yaparken moda tutkusu bunun peşini bırakmıyor biliyor musunuz? Ve moda tutkusunun peşinden gidiyor. Önce küçük küçük başlıyor. İşte Bloom neydi?
Bloomingdale's.
Bloomingdale's, Bloomingdale's, ondan sonra Ralph Lauren, ondan sonra en sonunda Louis Vuitton da çalışırken artık Allah Allah Rachel'ın önüne kimse geçemiyor. Yürüyor gidiyor abla. Hatta sonraları o kadar yürüyor ki kıta değiştirecek kadar büyük teklifler alıyor. O tekliflerde de artık oraları da izleyin yani. İzleyenleriniz varsa da her Amerikan filminde olduğu gibi tabii ki de havaalanından dönüyor. Biriniz de havaalanından dönmeyin arkadaşım. Biriniz de önce fark edin. Yani havaalanında ne oluyor? Yani insan üşenir dönmeye. Bari der ki mesela tam gideceğim. Ya yapamayacağım ben galiba da neyse gideyim bir 2-3 hafta Paris'te takılayım sonra ben geri dönerim de. Ya havaalanından dönmek ne?
Biletin alınmış bedava. Şimdi olsa döner miyiz? Asla. Neyse. Aslında Rachel'ın olayı, şimdi Monica'nın kardeşi var. Monica'nın kardeşi ne? Ross. Bizim bilim adamımız. Ah pardon. Bizim bilim insanımız. Bunlar tabii liseden de arkadaş ya. Ross buna liseden yanık. Ama bu tabii o zaman böyle aşırı mean girl gibi takıldığı için hiç alakası yok. Ama New York'a gelince hani şey oluyorlar biraz böyle on and off, on and off, on and off. Yani bir Rachel Ross'a aşık oluyor, bir Ross Rachel'a aşık oluyor. Sonra Ross Rachel'a, Rachel Ross. Ona bu buna. Devamlı birbirlerine aşk yaşıyorlar gidiyorlar. Aşk yaşıyorlar gidiyorlar. Hatta arada Rachel'ın eski eşi Brad Pitt de diziye bir noktada dahil oluyor. Ama zaten Rachel'ın artık eski eşi dedim. Doğru, eski eşi. Çünkü sonra eski eşi Angelina Jolie ile Rachel'ını aldı. Benim için yani Jennifer Aniston değildir Jennifer Aniston. Benim için Jennifer Aniston Rachel'dır bu arada. Aşırı inişli çıkışlı bir ilişki yaşıyorlar ama <sighs> Ross Rachel'ı aldatıyor.
We were on a break!
Ama ne oluyor? Gene ayrılamıyorlar. Ne yapsınlar? Çünkü onlar birbirlerinin lobster'ı. Bu lobster değildi, bu yengeçti. Ama lobster. Lobster. Lobster bu değil mi? Tabii ki de Rachel'dan bahsettikten sonra hemen Monica'ya geçmemiz lazım. Monica işte Rachel'la zaten liseden arkadaşlar. O zamanlar biraz fazla kilosu varmış. Biraz utangaç, böyle yemeğe de düşkün falan filan. Ama Monica yıllar içerisinde aslında mutlu olduğu beden ölçülerine kavuşuyor. Sonra tabii ki de yemek yapmayı da çok sevdiği için ve iyi de bir şef oluyor Monica. Ve hani o utangaç kız bir anda minik bir ruh hastasına dönüşüyor ama çok tatlı bir ruh hastası. İşte böyle aşırı titiz, aşırı yönetici, her şeyi kontrol etmeyi seven, obsesif kompulsif bir karaktere sahip oluyor. Yalnız kurabiyelerimizi altına tabak koyarak lavabonun önünde yiyoruz. Neyse. Ay tamam neyse gidiyordum. Monica yıllar yılı Richard'la sevgili. Babasının neydi bu babasının? Babasının göz doktoru arkadaşı Richard'la sevgili. Sonra Richard diyor ki Monica'cığım diyor ben çocuk istemiyorum. Monica diyor ki what the fuck? Nasıl çocuk istemiyorsun? Ben çocuk istiyorum diyor. Sonra olaysız dağılıyorlar. Peki Monica'cığımız yalnız mı kaldı sanıyorsunuz? Tabii ki de hayır. Bir düğünde benim dizide en çok güldüğüm karakter Chandler'la bir münasebetleri oluyor. Bunlar da bunun basit bir münasebet olacağını düşünürken işler değişiyor ama onu da sonra anlatırım.
Aslı bu kurabiye aşırı iyi olmuş.
I know. Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, smelly cat, it's not your Bu muhteşem şarkıdan da anlayacağınız üzere şimdi karakterimiz Phoebe. Phoebe ekibin en farklı ruhu. Çocukluğunda bazı travmalar yaşamış ama bunlar onun hayatını asla etkilemiyor. Enerjilere çok inanıyor. Ben de çok enerjilere inanırım. Yemin ediyorum şu ofise kötü bir ruh geldiği an anlarım. O yüzden Phoebe'ye burada katılıyorum. Deli dolu, böyle yırtmaya da çalışıyor, uğraşıyor da garibim. Bazen de bir tık saf bir insan.
<laughs> Noel Baba'nın gerçek olmadığına inanacak gibi mi?
Aynen. Phoebe masöz, aynı zamanda kendi kendine gitar çalmayı öğretiyor falan, böyle şarkı yapıyor. Smelly Cat bayağı tutmuştu değil mi Melis?
Bayağı.
Yani düşünün, hiti bile var. Like any sarı. <laughs> Bir de bu arada şimdi bütün ekip bir apartmanda oturuyor ama Phoebe bayağı uzakta oturuyor. Bu kadar uzak oturmasına rağmen hiçbir andan, hiçbir ortamdan asla geri kalmıyor. Ana mekanımız biliyorsunuz Perk'tü değil mi? Central Perk.
Central Perk.
Central Perk kafesinde devamlı takılıyor. Arkadaşlarıyla o gerekirse 30 T'ye biniyor. Geliyor arkadaşlarıyla o kafede buluşuyor. Benim arkadaşlarım da gelsin. Haksız mıyım? Bak şu ofise hangi arkadaşım geldi şu güne kadar? Kimse gelmedi.
Bir tek Enis'le Hazal geldi.
Evet, Enis Azal geldi. O kadar, başka kimse gelmedi. Bir gelin sevgili arkadaşlarım, sevgili tutunamayanlar, buradan sesleniyorum. Şurada bir kadeh viskimizi içelim, bahçemiz var. Biz de böyle bir insan gömelim, olay konuşalım falan. Biz bunları niye yapmıyoruz arkadaşlarımı özledim. Bir de Phoebe'nin aşk hayatı var. Ben Phoebe'nin aşk hayatı asla anlamadım. Bir David vardı. Şimdi David bunu bıraktı, Minsk'e gitti. Mike da girdi. Sonra David geri geldi.
Yes.
Ya sonra ne oldu mu? Onu da izleyeceksiniz aşk kitalarım. Birçoğunuzun bayıldığı karakter Joey Tribbiani. Soyadını çok zor söyledim. <laughs> Arkadaş grubunun neşesi, balı, canı, tatlısı. Mesela herkes Phoebe'yi daha saf görüyor ama bence Joey en saf Tree. Ama bu saflıkla o womanizer'lık nasıl olur? Nasıl olur? How you doing? Joey oyuncu ve yıllar yılı, yıllar yılı yırtmayı bekliyor. Sonra Days of Our Lives'ta bir rol buluyor. Dr. Drake. Tamam mı? Dr. Drake oluyor. Sonra aslında pembe dizi bu. Ve Amerika'nın Free TV'lerinde yayınlanan bir pembe dizi. Orada aslında belli bir üne kavuşuyor ama diyor ki yani hani yok mu bir dijital <laughs> platform arkadaşım diyor. Ve işi bırakıyor gidiyor. Ve sonra patlıyor, yürüyor. Bütün Amerika Joey'den bahsediyor demek isterdim ama öyle bir şey olmuyor. Tıpış tıpış gene aynı diziye geri dönüyor. Bu şekilde sakin sakin gidiyor. Mesela herkes şöyle der. Monica bu ekibin uhusudur, yapıştırıcısıdır der ama ben böyle düşünmüyorum. Bence bu Joey'dir. Çünkü böyle ana böyle hani sert bölümleri de var ya Friends'ın. Oraları izlediğinizde aslında Joey'nin olayı yumuşattığını, tatlı ettiğini alttan alta göreceksiniz. Joey de Monica ile Rachel'in, Rachel diyorum gene ya. Monica ile Rachel'ın karşı komşusu. Chandler'la birlikte ev arkadaşı zaten onlar. Sonra Chandler'la Monica evlenince onlar oraya geçiyor. Bizim Rachel'la Joey oraya geçiyor. Hatta bir fik fik yapıyor muydu bunlar?
Bir noktada evet, fikfikliyorlar.
Evet değil mi? Senaristler orada bir kızgınım yani. Çok gereksiz bir hamleydi bu. Neyse oraya geçiyor. Gerçekten çok saf ve böyle hani bazı şeyler asla anlamıyor. Böyle bakıyor. Ama iş kızlara gelince adam bambaşka cin. Yani o yüzden adamın aşk hayatına girme olasılığım yok. Çünkü girersek çıkamayız. Orası böyle Karadeniz gibi hareketli. Uçmuş gitmiş asla. Sonra dur bakayım Joey ile ilgili. Joey pizzayı çok seviyor. Hatta Joey Special dediğime ne demek istediğimi hepiniz anlamışsınızdır.
O ne ya?
İki pizza. Geçiniz. Ve yeni karakterimiz Chandler Bing. Kendisi ekibin en komiği. Yani en azından öyle sanıyor çünkü espri, yani mizah anlayışı adamın şöyle, adamın birinin metresi varmış, diğerinin santimetresi. Yani birebir Türkçeleştirilmiş adamın mizahının bu, neyse, ama o kendisi komik sanıyor ve could I be any funnier deyip duruyor ve evet yani daha komik olamazsın, olma. Yani orada dur demek istiyorum Chandler'a. Chandler'la ilgili Chandler'ın bir işi var. Dur, neydi onun işi söyleyeceğim. İstatistiksel analist uzmanı. Ama ondan sonra işinden sıkılıyor. Aa, neden acaba? Ve reklamcı olmaya çalışıyor. Gel anacığım gel. Sen de gel. Bizim sektörde hepimize yer var. Sen de gel. Aşkta asla şansı gülmüyordu. Tabii ki de Monica'ya kadar. Dur neydi onun bir manitası var. Janice. Kurgucu Bey şuraya bir Janice kahkahası koyar mısın? Neyse Janice'den bir şekilde yırtılıyor falan filan, bitiyor. Sonra işte zaten anlattığım Monica ile manita oluyorlar. Zaten bu manitacılık evlilik mertebesine gidiyor. Zaten gerçekten tencere kapak misali biz bu hayatta.
Ben tamam.
Son karakterimiz Ross. O kadar bahsettik, bahsettik, bahsettik. Artık Ross'u anlatalım. Ross dedim, çok özür diliyorum. Dr. Ross Geller. Çünkü kendisi bir doktor, ekibin en geek, nerd, ne derseniz üyesi. Uzmanlık alanını asla söyleyemiyorum, o yüzden okuyacağım. Paleontolog, yani fosil bilimi ve bunu dizide mütemadiyen kimse anlamıyor ve buna deliriyor. Çok tatlı bir adam ama bir boşanma rekortmeni. Bir sürü insanla boşanıyor ama aşırı iyi bir baba. Onu da kenara koyuyorum. Rachel'la zaten on and off olan ilişkisini anlattık. Dalgalanılıyor, duruluyor, dalgalanıyor, duruluyor. Psikolojisi de tabii bu dalgalanmalara en çok, ya psikolojisi en çok etkilenen insan da tabii ki de Ross. Çünkü yani Rachel bir şekilde yolunu buluyor. Ross, yani şunu herkes hatırlıyordur muhtemelen. I'm fine. I'm fine. I'm fine. I'm fine. Yani ve bizim bu arada bütün iş gruplarında böyle iş yoğun olduğunda herkes sadece bunu gönderiyor. I'm fine. I'm fine. <laughs> Yani bir şekilde de I'm fine, I'm fine atlatıyor. Ama dikkat edin yani kendinizi bir anda fosil sunumu izlerken de Ross'la takılırken bulabilirsiniz. Bu arada Ross gerçek insanmış gibi konuşmam aşırı korkutucu. O yüzden Geçelim. Evet, bir Beni Dinleyin'in daha sonuna geldik. Yalnız böyle arkadaşlıktan falan bahsederken gerçekten biraz şey oldum. Arkadaşlarımı özlediğimi fark ettim. Arkadaşlarımla oturup böyle içkilerimizi içip güzel muhabbet ettiğimiz günleri özledim. Şu havalar ısınsa da böyle bahçemizde böyle sere serpe otursak, arkadaşlarımızla muhabbet etsek ne güzel olur. Galiba bir tane daha Beni Dinleyin çekeceğim. Şöyle hani böyle Asya falan, ne bileyim bir Derin olur, bir Asya olur. Öyle bir şeyler olacak galiba. Haberiniz olsun. Neyse haftaya, gerçekten haftaya yeni videoda görüşene kadar keep bye. It's not that common. It doesn't happen to every guy and it is a big deal.